Geldin sen?
Neden telefonlarımı açmıyorsun Haluk?
Gel, gel, gel. Dikkat et, otur şöyle gel.
Bırak.
Tamam, sakin. Nasıl geldin? Otur.
Telefonlarımı neden açmıyorsun Haluk?
Ah, söyleyeceklerini duymaktan korkuyorum.
Ben bugün yaşananların etkisinden kurtulamıyorum. Onun için geldim buraya.
Ben kendimi anlatmak, kendimi savunmak istemiyorum. Belki sonra ama şimdi değil.
Bunu bana borçlusun Haluk. Ben düşündükçe senden daha çok uzaklaşıyorum. Ve biliyorum sabah olduğunda daha kötü olacağım. Ya benim kafam allak bullak. Kızlarım için çok endişeleniyorum ben Haluk.
O neden o?
Abla? İyi misin?
İyiyim İnci.
Rana abla. Ben hatalıyım. Yani haklısın. Ama ne olur böyle olmayalım. Yani bak ben savaş için de çok üzüldüm. Ama işlerin bu hale geleceğini bilemezdim. Her şeyi mahvettim değil mi?
Kendine acıman bittiyse iyi geceler İnci.
Ne alaka ya?
Seni görmeye geldim. Sabah öyle apar topar çıktın evden.
Bir şeyim yok dedim ya.
İyi görünmüyordun ama sabah.
Sabahki olayı çocuklara anlatmadım de.
O kadarını akıl edebiliyorum. Seni kontrol etmeye geldim ben.
<laughs> Kontrol. Sağ ol anneciğim. Teşekkür ederim.
Komik değil. Çok ağır bir şey yaşadın. Şimdi böyle saçma sapan abuk subuk takılıyorsun.
İşte bak biz zenginler böyle insanlarız. Bizim duygularımız yok. Duygusuz insanlarız biz.
Sen sarhoşsun. Saat daha kaç?
<laughs> Ya anam mısın babam mısın takılıyoruz işte. Rahat ol biraz, sakin ol.
Sen benim iyi olmadığımı anladın. Şimdi ben senin iyi olmadığını anlıyorum. Ya biz aynıyız.
Hiç alakamız yok, hiç aynı değiliz. Ben şu an çok ayrı bir moddayım.
Tatlım. Tanıyor muyum seni?
Babamın yeni karısının kızı bu.
Babanın yeni karısının kızının bir adı var. Merak eden olduysa. Ben Selin.
Evet, Selin.
Hadi hadi çıkalım buradan.
Saçmalama, eğleniyoruz, hadi eğlenmene bak.
İstemiyorum.
O zaman sevgilinin yanına git. Çünkü çift olmaya çalışıyoruz burada.
Haluk sen oğluna tokat attın. Ya bu gözümün önünden gitmiyor. Ve hala bunun doğru bir şey olduğunu savunuyorsun. Gerçekten bunu bana açıklamak zorundasın.
Hak etti. Nokta.
Ya empati yapmaya çalışıyorum. Gerçekten seni anlamaya çalışıyorum. Ama yapamıyorum. Sen ne yaptığının hala farkında değilsin. Haluk o daha 18 yaşında bir çocuk.
Bana yalan söyledi diyorum ya.
Ya kızlarla beraber yaptı. Bunun cezası dayak mı yani?
Sen biraz cezayı fazla mı abartıyorsun? Ya bana herkesin içinde meydan okudun. Ne yapacaktım? Duymazdan mı gelecektim?
Konuşabilirdin. Ne bileyim ceza verebilirdin. Sende bir şey var Haluk. Benim daha önce fark etmediğim bir şey ve bu beni çok tedirgin ediyor. Seni böyle tanımadım ben. Bu adam benim tanıdığım Haluk değil.
Bu tam da senin tanıdığın Haluk. Bu. Ama sadece biraz sinirlendim. Tamam, Ali'ye biraz fazla reaksiyon göstermiş olabilirim. Ama hak etti.
Sen neden peki Savaş'a bu kadar kafayı taktın? Tamam bizi koruduğunu söyledin.
Oh.
Onun yardıma ihtiyacı olduğunu söyledin. Sana inandım, inanmak istedim. Ama çocuk şimdi gitmek istiyor ve sen ona izin vermiyorsun. Neden?
Çünkü onun tedaviye ihtiyacı var. Eğer tedavi olmazsa aynen geri dönecek. Ya bunda anlaşılmayacak ne var? Ben anlamıyorum. Hakikaten anlamıyorum.
Haluk sen bu meseleyi çok fazla kişiselleştirdin bence. Yani arkandan iş çevrildiği için deliye döndün ve şimdi herkese bir bedel ödetmeye çalışıyorsun. Ya gözü dönmüş bir diktatör gibisin resmen.
Öyle. Öyle bazen ailemi korumak için zor kararlar almak zorunda kalmış olabilirim ama öyle. Bunu yapmak zorundayım. Bu benim yıllardan beri sırtımda. Özel hayatımda da böyle, iş hayatımda da böyle. Başkası da üstlenmediğine göre bu benim sorumluluğum ve ailem için aldığım kararları kimsenin sorgulamaya hakkı yok.
Bu bir savaş değil Haluk. Senin ailen. Onlar çocuk. Ahmet senin kardeşin.
Evet. Ama düzen bozuldu mu kaos başlar. Ben düzeni sağlamakla sorumluyum. Esas acı olan karımın burada benim yanımda durmaması.
Ben kızlarım için çok endişeleniyorum Haluk. Özellikle bugün şahit oldukları bu olaydan sonra.
Ben seni tanıyamıyorum ya. Gerçekten.
Gitme, gitme. Kal, ben yalnız kalmayayım.
Bence sen yalnız kal. Ben seni tanıyamıyorum Haluk. Ya da hiç tanımamışım.
Dur, en azından bu halde zorlanırsın. Ben seni yolcu edebileyim. Tamam, hadi gel. Gel. Ya, yavaş, yavaş. Dikkatli ol. Tamam.